Oh, biraz bir evde dolaşayım ya. Hep süpürge neredeydi? Süpürgeyi arayacağım. Kardeşim belki bir yere koymuştur. Neyse, biraz oturup elma yiyeyim. Acaba kardeşim ne zaman gelecek ya? Of, çok canım sıkıldı. Kardeşim olmadan da çok canım sıkılıyor. Kardeşim galiba zil çalıyor. Kapıyı açayım. Kardeşim,
Efendim abi.
sen süpürgeyi bir yere mi sakladın?
Yok, şurada. Ee, evet sakladım.
Peki nerede? Getir bakayım.
Dur abi.
Kardeşim hadi.
Tamam abi, getiriyorum. Al. Al abi.
Teşekkürler kardeşim.
Şey değil. Abi.
Efendim.
Bugün sınav yaptık. Hepsini doğru aldım. Bak.
Aferin. Sana bir şey alacağım bugün.
Tamam. Yeah. <laughs> Neyse ben bir odama, odaya gidip üstümü değiştireyim.
Neyse ki evi süpürdüm. Artık bir dinlenme vakti geldi. Televizyonu açayım. Kediler ne alaka ya? Programda.
Abi geldim.
Kumanda da çalışmıyor. Mecbur buradan değiştireceğim.
He. Aa, kaza olmuş.
Nasıl ya?
Nerede olmuş? Aa, çok üzüldüm. <gasps> Abi. O benim amcam değil mi? Öyle.
Nasıl? Dur bir ben de bakayım.
Ya benim amcam değil mi?
Yangının içinde kalmış.
<gasps> Ne yapacağız abi?
Bir bakalım mezarlığa, belki vardır mezarı.
Tamamdır. Abi ben şimdi böyle çıkarım ama. Neyse. <laughs>
Acaba nerede kaza yaptı onu da bilmiyoruz ki ya.
He abi, abi şeyde oldu şu kaza. Hmm.
E işte nerede olduğunu bilmiyoruz. İstanbul'da mı, Ankara'da mı?
Abi burada, bu şehirde.
İşte şehirde nerede bir bakalım.
Ya şehirde şuradaydı. Harbiden nerede olacak ya?
Bir bakalım, sokakları dolaşalım, buluruz. Metroya, metrobüse insek direkt o bizi daha uzaklara getirir. Ah, galiba orada kaza. Evet. Benzin istasyonundan çıkarken tabii ki de kaza yapmış.
Nerede? Arabası nerede peki?
E götürdüler de hurdacıya.
Abi markete girebilir miyim?
Hadi gir.
Aa, kapı kendiliğinden açıldı. Aa, Doritos. Aa. Mavisi mi çıkmıştı bunun?
Bilmiyorum, yeni çıkmıştır.
Çok iyi.
Ben de şundan alayım.
Oha, sosis. Sosis.
Kardeşim her şeyi alma.
Bir tane cips aldım, bir tane de sosisli aldım.
Tamam.
Yok, sosisliyi bırakacağım. Sosisli sevmiyorum. Ha, ha, çikolata. Aa, mister Beast'in çikolatasını alabilir miyim abi? Abi.
Al. Kardeşim ben aldım. Sakın alma. Almana gerek yok.
Tamam. Hmm, ne kadar. Ha, ikisini de mi aldım? İkisini de mi aldım?
Kardeşim çok alma.
Tamam. Üç tane aldım. Çikolatadan.
Kardeşim hadi gel.
Geldim.
Bakalım bugün sana neler alabilirim. Araba mı yanıyor, bana mı öyle geldi?
Kaç.
Kaçmamız lazım.
Kaçın.
Bizi niye takip eder ki bir insan?
Gerçekten bir gitsin ya. Abi sen git. Ha abi sen git, o benim kankam. Fark etmemişsin.
Kardeşim!
Ne oldu?
Kaç!
Ne?
Aa!
Neden?
Marketin oraya sakın gitme.
Neden?
Çok kötü bir şey vardı.
Ne vardı?
Artık bu şehirden gidiyoruz galiba.
Neden?
Sadece haberlere baktım.
<laughs>
Buranın aynı yeri daha varmış.
Var mıymış?
Ama aynı yer değil.
Nasıl?
Yani her şey kopyalanıyormuş bu dünyadaki.
Aa. Benim bekliyorum.
Mecbur uçaktan atlayacağız kardeşim. Biraz. Kardeşim gel. Otur biraz.
Tamam. Aa, bacak bacak üstüne attım bak. <laughs> Aa, paraşüt geldi bana. Paraşüt.
Kardeşim.
Ha.
İniş yapamayacakmış uçak. Bak deprem oluyor, çabuk. Paraşütle atlayacağız. Aa! Aa!
Al. <laughs> Çok eğlenceliydi.
Aa, kardeşim nerede acaba?
Abi neredesin?
Aa.
Daha yukarıda galiba. Ay abimi gördüm abi.
Abi.
Kardeşim neredesin?
Buradayım. Alo. Hadi abi eve gidelim.
Tamam.
Abi neredesin? Abi biz niye araba almadık? Biz araba almadık ama. Ne?
Kıyafetimizi paraya harcadık. Kardeşim.
Kıyafetimizi parayı.
Son paramı da senin için harcadım.
Hmm. Abi. Bir şey söyleyeyim mi sana? Abi bir der. Abi bir der.
Ne oldu kardeşim?
Şey, ben de e, kumbaramda biraz fazla para var.
Göster.
Al.
Ver bir.
Al. Hmm.
Tamam kardeşim.
Abi dur. Dur.
Gel.
Ya dur bir. Abi dur.
Gel, sana bir sürpriz var.
Ya abi dur.
Sen eve git, sana bir sürpriz vereceğim.
Tamam abi dur, şurada vardı. Ay. Tamam abi ben eve gidiyorum. Tamam.
Hadi sen git.
Tamam.
Hemen kardeşim için elma alayım. Ondan sonra bunu alayım. Ondan sonra
Hmm, İnşallah paramı boşuna harcamaz.
bunu alayım. Ondan sonra bunu alayım. Buna gerek yok. Su evde de var. Pizza alayım. Ondan sonra da dondurma alayım. Alın. Tamam. Bir de kardeşim para olmadığı için mecbur. Benim param olmadı. Yoktu ama şimdi onun sayesinde bir araba alacağım. Onun için çok, o benim için çok çabalar verdi. Hemen şurada bir konuşup geleyim.
Dur. Ben üç
O sonunda aldım be. Bir yetmişi de basarız be. Kardeşim nerede? Ah! Neyse tamir yapalım şununla da. Tamam, şimdi eve gidelim. Bakalım kardeşim ne yapıyor? Bakalım kardeşim ne yapıyormuş?
Ah, biraz yaralandım galiba. Ah. Ah. Bana bir şeyler oluyor. Ah. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Part iki gelmesini istiyorsanız hemen aşağıdan abone olun ve bay bay.